Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Erdi ben. Bugün sizlerle GTA 5'in yine bir bölümünde daha beraberiz. En son Lester'la konuştuk. Lester'ın evine gidiyoruz. Ölü adam olarak bize inanmamıştı. Bir gidelim ziyaret edelim diye geldik şu anda. Onun evi buraydı. Aynen, kameralı ev. CCTV çünkü.
Fuck you, Lester. You gonna let me in or what?
Fuck you Lester.
Give me a minute.
Bana bir dakika ver.
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
Praise be.
Ne yapıyorsun lan?
Guess you weren't very dead. You need my help.
How do you know?
Because you came here. Why else would you?
Yardıma ihtiyacın mı var dedi.
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
I gotta make some dough.
So you're back in the game?
I guess. Look, Lester, about what happened before.
Oh, I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Yeah. Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Who? Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
The hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always <laughs> dreamed of, Mikey. Here, take this fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's. You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Okay, Lester.
Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon.
Ben banka hırsızıyım diyor. Bunlarla mı uğraşacağım diyor.
I'll find something. Just like the old days. <coughs>
Ve evet, gerçekten uğraşacağız. Ölme lan, sakin ol. Ben arabayı yine yanlış park etmişim ya. Şimdi sadece şurayı dinlememiz 3 dakikamızı aldı ya. Çok kötü bir şey bu.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bağırma oradan. Diyorip düp düp düp. Müzik açamıyorum, bu çok can sıkıcı. İki videoda telif var. Ne yapacağımı hala bilmiyorum. Çok moralim bozuk. Herhalde şimdi yapacağımız görevden de telif yemeyiz. Çıplak pozla hanımefendiler olacak şimdi. Ah sesler olacak. Umarım ondan da bir sıkıntı olmaz. En azından yayınlarda olmuyordu. Hop hop. Şimdi Suburban'a bir gidelim. Selam, ne haber?
Ah, excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky, youthful.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. Hmm? What about a vest and some cargo shorts?
All right.
Bunlardan alacağız.
Yup, that's as youthful as you're gonna get. Dignity aside, I think that might just work.
Şöyle yapalım.
Good luck at the interview.
Bence beyaz beyaz çok güzel oldu bu arkadaşa. Çık lan önümden.
Michael?
I'm all dressed up. Now, you want to run me through this thing?
The prototype is somewhere in the Life Invader office.
Kıyafetleri aldık.
Find it and fit it with the device in your bag.
They just gonna let me in?
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Fine.
Hiçbir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bak arabana saygımdan diğerine vurdum Jester'lı, yapma bunu.
<laughs> Ben de böyle park etmek istedim. Hadi bakalım. Var mı bir derdi tasası olacak biri?
I'm turning consultant when we release.
Yanlışlıkla geçtim, çok pardon.
Consulting consulters. You know, a consultancy, consultancy, consultancy.
Neyse, kaçırdığımız çok bir konuşma yok en azından.
I'm kind of big on the conference tour already.
Hi.
Oh, hi.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Burada bir şeyler oluyordu en son. Biri birini dövüyordu. Ne oldu? Bir şey oluyordu orada. Şimdi şu salan bilgisayarındaki şeyleri, virüsleri temizleyeceğiz.
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Ah, you've been at it on this PC. Got any antivirus software?
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass.
Ya ne yüklediniz bu bilgisayara?
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. There you go. How about I run the antivirus software? There it goes.
Şuna bak. Olmayan virüs yok ya bilgisayarda.
This place is fueled by Java, bro.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo room? <laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
Send me the file.
Allah'ım ne olur akıllısı bize denk gelsin, amin ya. Şimdi asıl büyük mevzu burada. Gerçek olan telefonla bizim telefonu değiştireceğiz. Ha yok, doğru, içine şey koyuyorduk.
Nice.
Ne koyuyorduk? Ha tamam, o koydu. Patlayıcı batarya. Hadi yine arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Dude, when it blue screens again, you're my guy.
Bye.
Sit, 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 sit. Foot bag, dig fast.
Bak şimdi.
Ow!
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay?
Geri zekalılar ya.
Follow me.
Okay.
Oh.
Some a-hole drank my effing hemp milk! There was a totally non-passive-aggressive note on it.
Oğlum sanki buradan çıkmıyorduk ya. Ben niye otomatik döndürdü bu? Tamam, buradan çıkacağım ben. Benim araba solda çünkü. Hadi artık koşabilir miyim lütfen?
Şimdi Michael'ın eve gidiyoruz. İyi, süreyi fazla geçmeyeceğiz. O yüzden mutluyum.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I domed you!
Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Yeah, sorry, the phone is rigged. What's your problem? You don't like shooters?
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie.
Sus. Ben eve vardım çünkü. Kızın araba burada.
Show America deserves
Lan maymun kalk lan.
Oh my god, you guys are so lame!
Fame or Shame.
Out.
No! I'm watching Fame or Shame!
Tough fucking tits. Give me up.
The finals continue with Shemale Bob.
Şımarık Amerikan çocuğu.
Mimes on Fire.
Woo! What a talent!
Ha böyleydi. Evet işte burası. Sigara yaktım. Yanlış anlaşılmasın.
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination!
Piyasayı domine edeceğiz diyor. Geliyoruz diyor. Yenilikçiyiz diyor.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary! Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future.
Bak işte. O kadar kişi önünde yapılacak iş mi o?
The Life Invader mobile device. Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
Hı. Amına kodumun çocuğu.
A small...
And fuck you.
Huh, hold on a second. I think someone's trying to dock with me. Hello?
Oh!
Get security!
Oh, Jesus! Whoa!
No, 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 come.
Les! Whoa!
Geçmiş olsun. Yayını kestiler. Bu görevin de burada sonuna geldik. Harika bir görevdi bu arada. Ben çok seviyorum bu görevi. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı... Aa, bir dakika. Kapat lan. Ben konuşuyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet.